Arkadaşlar hepiniz artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Hayırlısıyla son üç dört gün kaldı bildiğim kadarıyla. İnşallah herkes gönlüne göre arzu ettiği şekilde çalışma hayatına başlar diyorum. Günü günde soruları cevaplayamasam da fırsat buldukça geriye dönük de olsa soruları cevaplamaya özen gösteriyorum. Güvenlik kimlik kartı kaç yılda yenilenir? beş yılda bir arkadaşlar. İlk Cumhurbaşkanımız kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür. Görev süresi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç ila on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'dir. Türk aşısının adı nedir? Yerli kovid on dokuz aşısının adı Turkovac. X-ray cihazlarının kullanım amaçları nelerdir? X-ray cihazında metaller, organik ve inorganik maddeler tespit edilir arkadaşlar. Güvenlik kimlik kartını verme yetkisi kimdedir? Validedir arkadaşlar. İzmir'in hangi ilçesinde petrol rafinerisi bulunur? Ala ilçesinde arkadaşlar. Güvenlik eğitim saatleri sorulmuş arkadaşlar. Bunu hepimizin çok rahat bilmesi lazım. Temelde silahlı yüz yirmi ders saati, silahsız yüz ders saati. Yenilemelerde tam bunun yarısı. Ee, silahlı altmış, silahsız elli saat. Herhangi bir durumda karşıdan yapılabilecek saldırıya karşı alınan tedbirlere meşru müdafaa, nefsi müdafaa diyoruz arkadaşlar. Bir akarsuyun yıl boyunca taşımış olduğu su miktarına ne denir? Su miktarı debi olarak ifade ediliyor. Debi denir arkadaşlar. W H O anlamı nedir? Dünya Sağlık Örgütü'dür. Türkiye'de kaç coğrafi bölge vardır ve bulunduğunuz il hangi bölgededir? yedi coğrafi bölge vardır. Siz hangi ilde bulunuyorsanız onu orada ifade edeceksiniz arkadaşlar. Tutanak nedir? Bir iş veya olay sonrasında elde edilen delil, bulgu ve düşüncelerin iki kişi tarafından yazılı olarak e, imzalanması sonucu oluşturulan belgedir tutanak. Kelepçe kaç yaşından küçüklere takılamaz? on sekiz yaşından küçüklere takılamaz. Çünkü hepsi çocuk kabul edilir ve çocuklara da kelepçe takılamaz arkadaşlar. Erzurum'a ait taş ismi sorulmuş. Oltu taşı. Erzurum'a ait, Erzurum'da çıkarılan bir taştır oltu taşı. UNICEF nedir? Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısaltılmış harflerle yazılışıdır UNICEF. Adli arama nedir? Suç işlendikten sonra yapılan aramalara adli arama denir arkadaşlar.
Suç işlediği halde yakalayamayanlar kimlerdir? Ee, arkadaşlar kesinlikle e, ceza ehliyeti olmayanlar sağır ve dilsizlerdir. E, yirmi bir yaşını doldurmadığı sürece sağır ve dilsizlerde hiçbir yakalama yapamayız. Hiçbir şekilde suç ehliyetleri yoktur. Tarih, tarihçilerin kutbu olarak bilinen ünlü kişi kimdir? Halil İnalcık'tır arkadaşlar. Tarihçilerin kutbu. Türkiye'de zorunlu eğitim kaç yıldır? Zorunlu eğitim on iki yıldır arkadaşlar. Lise on iki yıldır zorunlu eğitim. Son başbakanımız iki bin on sekizde biliyorsunuz hepiniz Binali Yıldırım. Satrançta ilk oyuna başlayan renk. Satrançta ilk oyuna başlayan renk beyazdır arkadaşlar. Beyaz başlar. Spor müsabakalarının olduğu yere neyle girilmez? Silahlı güvenlik dahi olsak spor müsabakalarına silahla giremeyiz arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisinin silahla hizmet veremeyeceği, silahla gidemeyeceği yerler var. Bunlardan birisi de spor müsabakaları. Emanete aldığınız ürüne ne yapmış olursunuz? Teslim tesellüm tutanağı tutarız öncelikle güvenlik olarak. Suç unsuru bir eşyaya ya da suça karışmış bir eşya ise derhal genel kolluk görevlilerine bilgi veririz. Zaten suça karışmış bir eşya dışında herhangi bir şeyi de yani kimsenin telefonuna emanete alamayız biliyorsunuz. Ee, eşyayı derhal, suça karışmış bir eşya ise derhal genel kolluk görevlilerine bilgi veririz. Buluntu veya kayıp edilmiş bir eşya ise aynı şekilde tutanakla emanete alır. Amirlerimizin bilgisi dahilinde muhafaza ederiz. Yani tek başımıza hiçbir şey yapmıyoruz. Amirlerimiz derse işte bunu emanete al, onların bilgisi dahilinde alıyoruz arkadaşlar. Eskişehir'de çıkarılan taşın ismi nedir? Lüle taşıdır. Olay anında şüphelileri kimin yakalama yetkisi vardır? Olay anı suçüstü durumudur ve suçüstü halinde de herkes yakalama yapabilir arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı bayrağındaki on altı yıldız neyi temsil eder? Tarihteki en büyük on altı Türk İmparatorluğu'nu, ortadaki güneş ise Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder arkadaşlar, simgeler. Bozkır'da ünlü kişi sorulmuş. Soruyu tam olarak hatırlayamamış arkadaşımız ama cevabı Neşet Ertaş'tı diyor. İlk yardım nedir? İlk yardım bir olay veya kaza sonucu yaralılara yapılan, bakın ilaçsız, bu çok önemli, ilaçsız müdahaledir.
Suikast nedir? Cana kıyma ve kötülük etmeye denir. Çatalhöyük nerededir? Çatalhöyük arkadaşlar Konya'nın Çumra'da ilçesindedir. İstiklal Marşı'nın bestecisi kimdir? Osman Zeki Üngör'dür. Suçüstü nedir? Meşhur suç diyoruz, suçüstü diyoruz. Kişiye suç işlerken rastlanılması halidir suçüstü. Atatürk'ün vefat ettiği yer Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiştir arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk. G S B Bakanımız kimdir? Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'dur. Gençlik Spor Bakanlığı Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'dur. İşe alınırsan nerelerde çalışacağını biliyor musun gibi soru sorulmuş arkadaşlarımıza. İşe alınırsanız yurtlarda, stadyumlarda, spor yerlerinde, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın size uygun gördüğü ve kendinin sorumlu olduğu yerlerde çalışacaksınız. Hasta ya da yaralı gördüğümüzde nasıl müdahale ederiz? Ee, İlk yardımdır. İlk anda bizim yapabileceğimiz müdahale. İlaçsız yapılan yardım, elimizden gelen herhangi bir şey varsa ilaçsız bir şekilde ona yardımcı oluruz arkadaşlar. Güvenlikçi suç teşkil etmeyen bir eşyayı emanete aldığında hangi görevi yerine getirmiş olur? Emanete alma, yani kısa süreli bekletme, emanete alma görevini yerine getirmiş olur. Osmanlı'da halifelik hangi devletten geçmiştir? Abbasilerden geçmiştir arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye Savaşı'yla Mısır, yani Memlükleri almasıyla halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Divan-ı Lügat'ın yazarı kimdir? Kaşgarlı Mahmut'tur. Çalıkuşu'nun yazarı Reşat Nuri Güntekin'dir. Kadınlara seçme seçilme hakkı ilk olarak hangi ülkede verilmiştir? Yeni Zelanda'da arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisi yetkilerini nerede kullanır? Güvenlik görevlisi olarak bizler yetkilerimizi görev yeri ve süresinde kullanırız sadece. Görev yeri ve görev alanlarımızda ve görev süresinde kullanabiliriz. Kızınca tüküren hayvanı sormuşlar. Lamadır arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın yazarı ve bestecisi sorulmuş. Yazarı Mehmet Akif Ersoy, bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Sultan lakabıyla tanınan oyuncu kimdir? Türkan Şoray'dır arkadaşlar. Sultan lakabıyla tanınan oyuncu Türkan Şoray'dır.
X-ray cihazında mavi renk neyi temsil eder? Metali temsil eder arkadaşlar. Avrupa ülkelerinden üç tane sayar mısınız demişler. Almanya, İngiltere ve Fransa. iki yüz on beş kilo top mermisi taşıyan onbaşı. Seyit Onbaşı'dır arkadaşlar. Mekanları cennet olsun. Bu kadar. Ee, İnşallah bir nebze de olsa faydam oluyordur. Hepinize başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.